Evet maalesef.
Peki bugün var çok konumuz var. Ve Seda Akgül bakalım bu konuları neler söyleyecek. Şimdi efendim yıllardır süren bir davadan bahsediyoruz ve bu davanın sonuçlanacağı tarihi ilk kez söylemezsem olmaz veriyor. Protokolda neler yer alıyor ilk kez söylemezsem olmaz da dinleyeceksiniz ve izleyeceksiniz diyoruz. İşte Demet Şener'le İbrahim Kutluay arasında anlaşmalı boşanma davası açıldı haberimiz. İzliyoruz. Şimdi az sonra e, muhtemelen Aslı Atemi'yi yayına bağlayacağız. Birazcık da gergin gördüm kendisini. Çünkü başka programlarda konuşulanlarla ilgili cevap hakkı doğdu ve konuşacak.
Yani Demet Şener'in avukatı.
Demet Şener'in avukatı Aslı Atemi.
Evet Aslı Atemi. Hı hı.
Ve şimdi bizim aldığımız bilgileri kendisine de soracağız. Mahkeme bildiğimiz kadarıyla haftaya çarşamba sonuçlanıyor.
Evet.
İnşallah artık yani.
Çünkü bir yıl daha uzayacaktı, isnafa gidecekti vesaire vesaire.
Ben burada Demet'e üzülüyorum. Sen anlat ben yaparım ya.
Uzatması evet. Ee, ve mahkemenin çarşamba günü sonuçlanacağı biliniyor. İstanbul 4. Aile Mahkemesi'nde ve protokolda şunlara yer verildi diye duyumlar aldık. Soracağız Aslanıma da. Evi İbrahim Kutluay Demet Şener'e veriyor. Şu anki yaşadığı evi çocuklarıyla birlikte yaşadığı yaklaşık 6-7 milyon dolarlık bir evden bahsediyoruz. İbrahim Kutluay'a veriyor anlaşma sonrasında.
E işte Demet Şener'e mi veriyor İbrahim'e mi veriyor anlamadım.
Na İbrahim Kutluay Demet Şener'e veriyor.
Ha İbrahim Kutluay'a veriyorlar dedin mahkeme.
Demet Şener niye İbrahim Kutluay'a? Ha İbrahim Kutluay Demet Şener'e veriyor.
Demet Şener'e ev veriyor.
Tabii.
Para ne kadar veriyor tazminat?
İbrahim Kutluay'a niye para versin? Efendim?
Tazminat ne kadar veriyor?
Tazminat normalde biliyorsunuz 8 milyon civarı bir para istenmişti. Bizim duyduğumuz kadarıyla 4 milyon T L gibi bir rakamda anlaşıyorlar.
Dört. Nafaka.
Nafakada 35 bin T L gibi yine bir rakamda anlaşıyorlar. Çünkü iki tane çocuk biliyorsunuz Demet Şener zaten bütün e, çocukların yükümlülüğünü almış durumda.
Güzel.
Maddi olarak da nafaka 35 bin T L aldığı söyleniyor. Eğer bu dava uzasaydı, anlaşmalı olmasaydı daha bir senesi daha vardı ama haftaya çarşamba İstanbul 4.
Bitiyor mu bu iş?
Aile Mahkemesi'nde Allah'ın izniyle bitiyor bu iş.
Yani iki yıllık bir süreç e, Seda Hanım.
Peki.
Siz ne diyorsunuz?
Daha önce iki yıl değil ki bu.
De- Demet
İki yıl değil ki bu. Dört yıl önce ilk kez yakalandılar.
Demet'e yazık dediniz. Ha. Evet.
Ve bu kesindi ilişkileri. Herkes
Evet.
Biliyordu artık.
de görüyordu. Ben bile rastlamıştım. Söyleyeyim.
Oo evet.
Edvina Sponza ile İbrahim Kutluay'a.
Evet. Tabii ki herkes biliyordu.
Evet.
Demet Şener'in ilk yaptığı şey el ele diz dize yanak yana çok mutluyuz. Evimiz çok güzel, ailemiz şahane. Pozları vermek oldu. Demet yıllardır aldatıldığını biliyor. Yaptığı şey şu. Maalesef dokuz çocukla mağarada kalmadı.
Hı.
Böyle kadınlarımız var koca boşayamayan.
Doğru Allah korusun.
Aldatılsa da kabul eden. Evi yok, parası yok, koca para vermiyor, iş yok, e, eğitimi yok.
İş yok.
Ne yapsın kadıncağız? Çocukla oturup çekiyor. Yani Demet'in böyle bir durumu yok. Halen güzel bir kadın. Önüne bakabilir. Bak şeye Mustafa Sandal'ın karısına Emine'ye.
Hemen baktı o da önüne yani.
Gerçi o biraz il- önüne önceden bakmış.
Yani hi, hi- evet hiç ara vermedi maşallah.
Ona maymun sıçrayışı diyorum ben. Bir dalı tutup Ondan sonra diğer dalı bırakacaksın.
Evet.
O bir garanticilik yapmış.
Ha.
Onu boş bilmiyoruz. Yani kendi günahı boynuna.
Evet tabii iddialar doğruysa diyelim.
Ama tabii Demet bunu yapsın demiyorum ama bak güzel kadınsın, genç kadınsın, meslek sahibisin. Sunuculuk yapıyorsun, onu yapıyorsun, bunu yapıyorsun. Parasız değilsin. Kendi kazancın var. Ben de iki kere evlendim. Sıfır, zero. Yani anladın mı?
Elde var zero.
Hatta eksi. ya anladın mı?
Eksiye düşürdü yani.
Evlilik bir meslek veya kadının nemalanacağı bir şey değildir ki. Niçin parayı kullanıyorsun sürekli?
Peki ben bildiğimi söyleyeyim mi?
Söyle.
Demet Şener'in eee, bana özel olarak anlattığı şey şu. Ece dedi. Her gün geliyor canım karım bir tanem diye gelen, işten erken geliyor aman seni özledim diye gelen bir adam var. Ve ben bu dedikoduları yıllarca duydum ve inanamadım.
Ya bütün Türkiye görmüş ya.
İnanmak istemedim. Çünkü adam beni o kadar el üstünde tutuyordu ki.
Demet çok tecrübesiz bir kadın değil canım.
O kadar seviyordu ki beni diyor.
Demet İbrahim'den önce hatırla. Çok tecrübesiz bir kadın değil.
Ama İbrahim kadar ya İbrahim onun hayatının yarısı yani.
Ama
Hani tecrübesiz değil ama İbrahim tecrübesi başka bir şey.
evet. Mesleğinin zirvesinde
Şimdi evlilik evet.
Evet.
Ama onun mankenlik hayatında biz ne bileyim Okan Bayülgen, Cem Yılmaz, e, bilmem kim böyle bütün komedyenler, bütün şovmenler çok flört eden, çok erkeklerle iyi.
ama zirvesinde de bıraktı ve evlendi ve çok genç bir yaşta.
Peki bir şey söyleyeceğim bırakmasaydı. Yani anlatabiliyor muyum?
İşte zaten sıkıntı o.
Bırakmasaydı. Ayrıca bırakmasaydı sizce 8 milyon dolar kazanabilecek miydi mankenlikten veya sunuculuktan? Yani mesleğe çevirmeyin. Şu evlilik programları vardı ya eskiden.
Evet.
Hı.
İşte kaç lira param var?
Evet.
Sigortam Bağkur'dan mı?
Sigortam var mı?
Evet.
Buna benziyor bu. O zaman hepimiz evlatlarımızı zengin bir koca bulalım. Boşanırken de yolalım diye yetiştirelim. Ya sana zaten adam şahane bir ev vermiş. Çocukların var. 3 senedir boşanmadan başka bir şeyle gelmiyorsunuz buraya. Başka bir kadınla adam ayrıldık gibi göstermeye çalışsa da bebeğin gözü önünde görüntüleniyor.
Ama çok ağır ağır şeyler de yaşamadım Allah aşkına. Karşı taraf, karşı kadın oturup sana DVD'lerini yolluyor, fotoğraflarını yolluyor, eşyalarını
Peki boşan.
İç
yolluyor.
Aşkım.
İç çamaşırını yolluyor.
çamaşırlarını yollu.
Bu bunun için dava aç. Beni taciz ediyor.
Onun için başka bir dava var.
Ha.
Evet, var.
Beni taciz ediyor. Gururumla oynuyor. Kişilik haklarıma saldırıda bulunuyor diye bu davayı aç.
Galiba açtı değil mi metres davası?
Açtı açtı. Şimdi onu soracağız Aslı'ya zaten.
Hı. Bu berbat bir şey. Bu evli olmaya da gerek yok. Sen de bana bunları yollasan bu kadın benim özel hayatıma müdahale ediyor derim.
Çok ayıp ya.
Ama para için 3 aşağı 5 yukarı 3 lira 5 lira için bu kadar bu boşanmayı uzatmam. Önüme bakarım.
Peki para, para için mi acaba benim canım yandı karşı tarafın da canı yansın diye mi?
Tabii ki öyle. Tabii ki öyle. O yüzden zorlaştırıyor.
Hı.
Yoksa 8 milyon dolar mı lira mı? Bir de ha bir de üzerine para.
Ee, e- evin değeri o kadar diye konuşuluyor. 8 milyon TL tazminat. Yani bunu da ben açık kime yetmeyecek tabii ki ayrı bir şey ama ben açıkçası bir kadın olarak bu kadar canını yakıyorsa karşı tarafın da canını yakmak için ihtiyacın olmadığı halde para alacaksan evet karşı taraf da canının yanmasını isterim yani.
Yetmeyecek mi ya? Kime yetmeyecek?
Sen benim canımı yakmışsın, tüm Türkiye'ye rezil etmişsin, çocuklarımı rezil etmişsin.
Doğru ama bunun e, uzatarak, kendini bu çirkin durumun içine bırakarak, her gün bu stresi yaşayarak.
Peki uzatan taraf nereden biliyorsunuz Demet Şener? Belki de İbrahim Kutluay.
Şimdi İbrahim Kutluay o parayı vermiyordur.
Belki de boşanmak istemedi. Belki de boşanmak istemedi.
Ya para işte o zaman şöyle bir şey oluyor.
Hiç zannetmiyorum.
O zaman Seda Hanım sizin dediğiniz dediğiniz şey o zaman çöp oluyor.
Artık sevgilisi
Ee, para için e, o zaman istediği parayı verir de sustururdu. Demet Şener'in uzatması benim bu işte parayla alakam yok demek aslında biraz da.
Evet.
Bence belki o para yok. O kadar vermek istemiyor. Belki e, yeni sevgilisiyle evlenecek ve paraya ihtiyacı var. Basketbol kısa süreli bir şey.
Peki benim bildiğim başka bir iddiayı söyleyeyim. Bu işi en uzatan kişi İbrahim Kutluay. Çünkü Demet Şener'le ayrılmak istemedi uzun bir süre.
Niçin? Peki niye sevgilisini bırakmıyordu üç önce bebekte?
Hayır çünkü Demet Şener'de bence bilmediğimiz şeyler var.
Evet.
İbrahim Kutluay'ı korkutan. Bence.
Eğer bilmediğimiz şeyler varsa onu
Ha.
Yani şimdi Demet Şener bence çocuklar için de susuyor.
bilmiyoruz.
Bence de.
Elindeki kanıtları bir e, konuştursa zaten kapıdan dışarı çıkamayacak hale gelebilirler insanlar.
Özel hayatıyla mı ilgili İbrahim Kutluay'ın?
Muhte e, ka- özel hayat mı kaldı? Kadına iç çamaşırı kadar yolladılar ya.
Peki bir şey söyleyeceğim. İbrahim Kutluay'ın böyle kötü kötü ilişkileri veya hani bilinmedik sırları varsa Demet Şener'de.
Ha.
Daha iyi ya bir an önce kurtul.
Evet. Ama karşı tarafın canını yakmadan da e,
Evet işte.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
tamam aldattı beni o hadi bay bay deyip de
Bak şunu demeye çalışıyorum Ece. Kendi canını yakıyor.
tabii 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 Haya- hayatına devam etmesi lazım.
Vakit geçiyor, güzelliği geçiyor. Kadın çöktü ya bak. Demet ne kadar e, bence şimdi çöktü.
Bence İbrahim'in yanında çöktü şimdi iyi.
Yani böyle sinirden o elmacık kemikleri, o yüz, o bilmem ne. Yani benden genç kadın niçin hani o hallerde olsun?
Bu arada bu anlaşmalı boşanma nasıl? Ee, Demet Şener de iniyor. İbrahim Kutluay'ın e, istediği rakamlara. Yani o da i- yani bir an önce boşanmak isteyen taraf asıl Demet Şener.
E güzel tabii. İnşallah. Ve ben bunu Demet için istiyorum inan bana.
Evet evet. Yani bir an önce hayatına devam etsin.
Bak İbrahim için istemiyorum. Şunu düşün sen diyorsun ki boşanma. Şunu düşün. Halen kocan ve nikahlın alyansını taşıyorsun.
Evet ve hay- hayatına devam edemiyorsun.
Bebek de sevgilisiyle burun buruna geliyorsun ya. Bu daha acı değil mi?
Ya çok acı ama iki taraf da bunu düşünsün.
Tabii ki.
Şimdi öyle bir şey söylüyorsunuz ki sanki İbrahim'in hiç suçu yokmuş gibi yani. Demet ne yapsın?
İbrahim zırı zırı suçlu karısını aldattığı
E tamam.
Çok suçlu hem de.
için.
Tamam Demet ne yapsın Demet?
Bunun suçu nedir bu suçun cezası Türk Medeni Kanunu'nda? Eskiden zina diye bir suç vardı, hapis yatılıyordu.
Evet.
Şimdi zina suçu kalktı Medeni Kanun'da.
Artık suç olmaktan kalktı.
Kalktı.
Evet.
Nedir zinanın bedeli? Boşanmak ve tazminattır.
Evet.
Şimdi zaten Kezban Hanım bağlanırsa anlatır.
Aslı
Yani
Yok şey
Atemi. As,
eskiden zi...
Aslı Atemi.
Aslı Atemi.
Pardon, ha, Aslan'ın
Heh.
Evet Aslı Atemi.
kızı değil mi?
E, e, eski gelini.
Eski gelini.
Hı hı.
O bağlanırsa daha iyi anlatır. Ama ben de yıllarca bu habercilikten bildiğim için bir ara bayağı jandarmayla adamı basıp sevgilisini de yanından alıp hapse attırıp zina suçuyla yargılayıp hapis yaptırıyordu.
Ha. Hı hı.
O kalktı. Şimdi artık sadece zina boşanma nedeni.
Evet.
O da bana kalmış. Kocamı affederim veya etmem. Demet affetmediyse artık hani sokaklarda 3 yıl geçmiş sen sevgilisiyle adam el eleyken burun buruna geliyorsun.
Affetmedi.
Demet'e yazık Demet'e.
Enteresan.
Demet'e yazık ama karşı tarafında bir şekilde eğer maddi ise canını acıtacak şey acıtması gerekmiyor muydu?
Evet
Onu diyorum yani.
Bu kadar mı ya? Kendini daha çok acıtıyor.
Peki Aslı Hatemi'yi arayalım bakalım ulaşabilecek miyiz?
Hadi ara ara ne diyecek?
Evet çünkü e, ha-
Çünkü medeni kanunda suç değil yani artık bu anayasada suç değil. Bu demek değil ki buyurun zina yapın.
evet.
Ama
Tabii tabii ki öyle.
Efendim.
gönül.
E, Aslı Hanım günaydın.
Hı, Günaydın.
E, ben e, direkt yayına e, sesinizi veriyorum şu an hoparlördesiniz ama isterseniz konuşmayabiliriz.
Tamam.
Çünkü e, bu artık her yerde haber olmuş ve artık anlaşmalı boşanma e, gerçekleşiyor diye haberler var. Bu konuyla ilgili neler söyleyeceksiniz efendim Demet Şener'in avukatı olarak?
Ee, öncelikle iyi yayınlar. Ee, bir yerde sizi izlemeye çalışıyorum.
Teşekkür Teşekkür ederim.
Evet doğru anlaşmaya vardık. Boşanacaklar.
Yayına niye bağlamıyor?
Doğrudur. Haberler doğru.
Doğru. E, peki karşı yani iki tarafta fedakarlık yaptı değil mi artık bu işin uzamaması adına?
Ee, bakın e, anlaşma sulh karşılıklı özveri demektir. Her iki tarafta tabii ki e, taleplerinden bir miktar e, birbirine yaklaştı ve bu anlaşma gerçekleşti. Şimdi ben bir yanlışı düzeltmek istiyorum öncelikle. Şimdi biraz dinledim e, sizi.
Hı hı.
Öncelikle e, Seda Hanım galiba değil mi orada?
Evet Seda
Evet.
Evet.
Akgül.
Şimdi e, çok yanlış aksettirilen, yanlış bilgiyle bunun olduğunu düşünüyorum ama kamuoyuna yansıtılmaya çalışan bir takım şeyler var. Bir kere Demet, e, ben Demet'in avukatıyım ve dostumdur ayrıca.
Evet.
E, Demet bilip de bilmiyormuş gibi yapıp senelerce bu evliliğini devam ettirmiş falan değil. Bunları mesela Seda Hanım nereden biliyor? Yani ya da diğerleri.
Bu işin sunuculuğunu yaptığım için artı bütün basın yazdığı için bir de gözümle gördüğüm için.
Böyle bir şey yok. Bu çok yanlış. Hayır basın falan. Siz nerede gözünüzde gördünüz? Demet, Demet gö siz gördünüz Seda Hanım, Demet görmedi.
Bir spor salonunda bütün gazeteler yazdı.
Bakın siz bir, hayır gazeteler hiçbir zaman yazamadı.
Bakın bütün gazete. Ama şöyle haklısınız en son eş duyar.
E, gazeteler maalesef e, diğer kadın, e, e, evlilik dışı ilişki yaşadığı kadının ailesi tarafından korunduğu için gazeteler yazamadı.
E, Avukatsınız zaten yani şimdi benim koyacaksınız.
Keşke yazsaydı benim müvekkilim de öğrenseydi ve bu kadar mağdur olmasaydı bir kadın olarak.
Keşke ben de onu diyorum.
Bunlar 6 aydır ya da en fazla 8 aydır yazılıyor. Ece de bilir, Bircan da bunları biliyor. Kimse bunları konuşamadı. Evet,
Peki kadının eşi nasıl oldu da bir haftada boşayıverdi?
evet artık onu siz, siz de bu işi yapan bir insan olarak düşünün. Belki mecbur kalmıştır.
Bence siz de düşünün boşanma avukatı olarak. Yani bir haftada boşanı verdi.
Ben boşanma avukatıyım Seda Hanım. Ben, bakın ben tabii ki sabit bir şey ama ben e, sabit bir şey var da biz o anda orada değiliz.
Demek ki sabit bir şey var ortada.
Biz bilsek bizim için de sabit bir şey olur ve çok daha kolay olurdu. Gizli saklı yapılmasaydı biz de bilirdik.
Peki çok gizli ve kimse bilmiyordu.
Neyse konu başkasının boşanması değil. Benim müvekkilim ben bir kere daha aydınlatayım e, insanları.
Birlikte otur, oturmuş falan değil. Zaten bakın bunların hukuken e, süreleri vardır. Yanlış bilgilendirmeyelim insanları. Birlikte senelerce oturamazsınız. Biliyorsunuzdur, biliyorsunuz 6 ay müddetiniz vardır. 6 ay içinde boşanma davasını açmadığınız takdirde affetmiş sayılırsınız. Anlatabiliyor muyum? Yani biliyorum cebimde dursun.
Yeni öğrendim diyemez misiniz peki?
Canım istediği zaman e, dava açarım. Böyle bir şey yok. Türk Medeni Kanunu buna müsaade etmiyor.
Yeni öğrendim dersiniz Aslanımcığım.
Olur mu öyle bir şey? O, o kadar kolay olsa Seda Hanım, hukukçuluk keşke sizin dediğiniz kadar kolay olsa.
Daha dün öğrendim vallahi dank etti dersiniz.
Böyle bir şey yok. E, bunların süreleri var. Bunu geçiyorum. Biz e, zaten e, dava açtığımız günden itibaren ben avukatı olarak Kezban Hanım keza biz hep anlaşma taraftarı olan bir e, bununla tanınan avukatlarız. Biz ba- çok görüştük. Tabii ki travma vardı o zaman. Araları çok gergindi. Şu zaman anlaşmaya vardık. Zaten daha önümüzde süreç vardı. İstinaf Mahkemesi'ndeydi ve en az bir, bir buçuk sene bir süreç daha bekliyordu. Şu anda anlaştık. Haftaya da Allah izin verirse e, anlaşmalı bir şekilde boşanacaklar.
Haftaya çarşamba diye biliniyor. Doğru mu? İstanbul 4. Aile Mahkemesi'nde haftaya çarşamba artık Demet Şener bekar bir kadın olacak.
Ececiğim ben daha şu an adliyedeyim. Sen nereden <laughs> öğrendin ben bilmiyorum da.
Yani e, şu an adliyede benim de avukatım var Aslanım bu arada.
Ee, sizin adliye muhabirleriniz maşallah güzel çalışıyor.
Hem muhabir hem avukat hepsi orada şu an ve e, sizi de görenler zaten haber verdi.
Doğru. Doğru, doğru.
Çarşamba günü artık Demet Şener istediğine
Evet, evet doğrudur.
Oh çok şükür.
kavuşuyor Allah'ın izniyle.
Yani istediğine e, başından beri olması gereken bu. Demek iki çocuk annesi, e, anneliğiyle, kadınlığıyla, eşliğiyle bilinen bir insan. E, çok yıprandı. E, artık bitiyor. O da önüne bakacaktır.
Muhakkak zaten çok yıprandı kesin.
İş, güç, çoluk çocuk artık e, hayatına e, kaldığı yerden devam edecek.
Peki bir şey daha soracağım Aslı Hanım. Bu e, metres davası ne oldu?
E, Bircan o devam ediyor. E, biz ondan e, biz onu geri çekmedik. Öyle bir şey söyledi yani o devam ediyor.
Ha.
Peki son bir şey daha soracağım.
Metres devam.
Ee, çünkü daha önceki protokol da biliyoruz. Şimdi bizim yine duyumlarımıza göre şu an Demet Şener'in çocuklarıyla yaşadığı ev ona kalmış ve nafaka yaklaşık 30-35 bin civarı e, bir nafaka alacağı söyleniyor ve e, tazminat da 4 milyon TL civarı olduğu söyleniyor protokolda geçecek maddeler arasında.
E, biz henüz bugün sunacağız protokolü daha mahkemeye sunmadık.
Hı.
E, o yüzden benim şu an protokolle ilgili bir bilgi vermem doğru olmaz. Ama yaklaşık e, evet evet evet.
Bu rakamlar. Peki hayırlı olsun diyoruz.
Aha.
Sizin de ne kadar istediğinizi biliyoruz bu
Artık vallahi şey
Aynen hayırlı
anlaşmalı
nasıl
olsun ya.
boşanmayı yıllardır.
uzadı değil mi?
Çok teşekkür ediyoruz yayına bağlandığınız
Aynen.
Teşekkürler.
için.
Aynen rica ederim. İyi yayınlar.
Sevgiler sağ olun.
Aynen hayırlı olsun insanlar önüne baksın hayatını
Yani bir şey
Evet,
yaşasın.
söyleyeceğim.
hayatına artık yani
Ya en kötü şey
Hayatını yaşasın.
devam etsin ya.
sonuçlanmayan e, durumlar.
Evet.
En kötü şey arada kalmak.
Yani bir sonuçlanmıyor düşünsene.
Nikahlı olduğun birinin yaptığı şeyleri izlemek zorunda kalmak.
Daha kötü. E biz daha geçen e, ay verdik e, Edvina ön- e, önde o arkada gidiyorlar ve bunu Demet görmüyor mu? Yazık.
Hayır burun buruna gelmişler bebekte ya. Kendi gözleriyle yani aynı
Ah çok kötü bir şey ya.
Peki ben- benim net bildiğim bir şey
semtte.
Çok kötü.
söyleyeceğim. İbrahim Kutluay yıllarca boşanmak istemedi Demet Şener'den.
Yani saplantılı bir aşık da anladın mı?
Ama demek ki yıllarca istemiş. Demek ki Demet istemiş.
Ay Demet Şener boşanmak istiyor.
Ama sevgilisini de bırakmadı.
İbrahim Kutluay evet.
Ve aynı sevgili.
Abi
Evet. Deminki adam nasıldı? Bu yedek iç, or, evde de aynı muhabbet.
peki ben bu mantığı
Ben bunu anlamak
İşte bu doğru değil.
anlamıyorum ya. Bu kadar
Burada Demet'in artık.
istemiyorum yani.
bu kadar psikoloji bozukken, çoluk çocuk varken sevgiliyi bu kadar sahiplenme fikrini de gerçekten anlayamıyorum.
Ve aynı kadın.
Ve aynı kadınla devam.
Kadının da çocukları var 3-4 tane.
Ha ona daha sadakatli.
Kadının da 3-4 çocuğu var.
Ve peki çocukların velayeti eski eşinde biliyorsun.
Kadın hiç bırakmadı. E, çok da hızlı boşandı zaten.
Hızlı boşandı çünkü e, şehir efsanesi neydi?
İşte o boşandı.
Basıldıkları yönünde.
Yani e, damat tarafının kuvvetli olduğu yönündeydi.
Zaten kuvvetli damat, damat tarafı.
Ha, yani bak şimdi o taraf boşanırken bu taraf hiç mi ayılmadı duruma?
Zaten hemen e, bir haftada.
Neyse geçelim. Olacağa bakalım. İkisi de ayrılıyor mu?
Evet.
Pırıl pırıl bir hayat var mı?
Mutlular.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Yaşasın.
Geri alınmayacak tek şey şu hayatta zaman.
Evet.
Zaman evet ya.
Polemikle, kavgayla, hırsla, e, sinir, stresle geçmiş zaman. Bırak herkes önüne baksın ya.
Çok erken ama şimdiden söyleyeceğim. İnşallah da Demet Şener'in hayatına adam gibi adam da e, girer diyoruz ve devam ediyoruz.
Ya aslında erken diyorsun da iki yıldır bekar gibi yani zaten artık maalesef.
Bekar da evet ama işte.
Ya boşanma davası başladıktan sonra zaten resmi olarak hani e, bir ilişkiye başlaması da hukuki açıdan bir sıkıntı değil ama evet ama bu kadının da iki yıldır psikolojisi pert yani.
Tabii başlayabilir. Psikolojik de bir savaş yani ama. Evet. Peki, Bebek beklediğimiz diğer çifte. Ya bu çiftin bebeği olursa muazzam olmaz mı?
Evet bu çiftin.
Kimden bahsediyorum? Kıvanç Tatlıtuğ, Başak Dizer. Ünlü çift depreme yakalanmış evlilik yıl dönümlerinde hem de konuyla ilgili bilgimizi veriyoruz. Efendim Kıvanç Tatlıtuğ ve Başak Dizer evliliklerinin 3. yılını kutlamak için Kaz Dağları'nda romantik bir tatile çıktı. Ben çok gitmek istiyorum Kaz Dağları'na. Gittin mi?
Hiç gitmedim aşırı merak ediyorum. Ya bir kere oksijenini bile alsan yetiyormuş öyle söyleyeyim.
Çok merak ediyorum.
Muazzam bir yer.
Benim bu ara ihtiyacım var bol oksijene.
Dağa çıkalım mı?
Gidelim, dağa çıkalım, dağa gidelim seninle.
Tamam dağa çıkalım.
Çift Çanakkale'nin Ayvacık ilçesinde dün akşam gerçekleşen 5.3 şiddetindeki depreme yakalanmış. Son olarak biliyorsunuz organize işler Sazan Sarmalı ile izleyicilerin karşısına çıkmıştı Kıvanç Tatlıtuğ. Ve herhalde e, dediler ki bir tatil yapalım. Filmde güzel gidiyor her şey yolunda. Kaz Dağları'nda kutlamayı e, tercih etmişler ve depreme yakalanmışlar. Tekrar tekrar herkese geçmiş olsun depreme yakalanan herkese.
Bu üzücü olmuş. Evet. Dün e, profesörümüzle bağlandığında maalesef o hattın gergin olduğunu ve e, her an e, 8 onda 5 e, büyüklüğünde bir deprem olabileceğini söylemişti.
Ya İstanbul'da beklesin dedi ya hocamız.
E, sizin de orada olmanız büyük talihsizlik olmuş. Tabii büyük geçmiş olsun ama bu arada da 3. evlilik yıldönümümüz kutlu olsun tabii. Evet biz de sizden şöyle dünya güzeli sağlıklı bir bebek bekliyoruz Allah'ın izniyle inşallah. Bugün ne sevgi pıtırcığıyız ya.
Ay vallahi ama baksana hayır haberler güzel.
Aa, aa, ama ama hep bebek ama hep bebek.
Şimdi evet yani haberden habere değişiyor yani.
Ha şimdi yine geçeceksin yine bebek.
Dur bakayım evet yine bebeğe geçtik.
Evet yine bebek. E şimdi nasıl kötü konuşayım değil mi?